Kıymetli Üsküdarlar, sizin için yola çıktık. Yüce Allah'ım, Üsküdar için hayırlıysak, Yüce Allah'ım o makamı, o mevkiyi bize nasip etsin. Şunu unutmayın, Üsküdar'ın kadim kaderini değiştirmek için otuz bir Mart saat beşe kadar mühür sizin elinizde. beşten sonra emin ellere vermeniz için iyice düşünün. Biz en önemlisi Üsküdar için, kentsel dönüşüm için çok büyük projelerimiz var. Uzmanlık alanlarımız hem Sayın Başkanımızın hem de benim. Sayın Başkanımız Yüksek İnşaat Mühendisi Profesör Doktor Ertaç Ergüven. O bir bürokrat, siyasetçi değil. Ama Üsküdarlı, Üsküdar için gövdesini kayanın altına koydu. Ben de tam on yıldır Üsküdar'ın imarı, on altı mahallenin hisseli olan tapulardan kurtulması için, sağlam binalara kavuşması için mücadele verdim. Aynı yerde buluştuk. Bizi buluşturan Rabbime şükürler olsun. Yine söylüyorum, Üsküdar için hayırlıysak Allah nasip etsin. Ama biz başa gelirsek, biz başkanlığı alırsak emin olun sıfır toleransla adaletli olacağız. Eşit olacağız ve insanlarımıza gerçekten yardımcı olacağız. İsrafa son vereceğiz. Hizmette sınır tanımayacağız. Üsküdarlı için varımızı yoğumuzu ortaya koyacağız. Hayırlı olsun Üsküdarlı kardeşlerim.